Maalesef bu tür olaylar bizler için yeni değil. Bu olay ilk, Peker olayı ilk e, basına düştüğü zaman da, ilk ortaya çıktığında da Süleyman Soylu, Musa Orhan'la çekilmiş fotoğrafları yayınlanmıştı. Maalesef adalet sistemimiz e, her zaman e, kadın katillerini, tecavüzcüleri e, bir şekilde e, koruyup kollayan bir e, performans sergiliyor. E, yani kadın katilleri e, indirimler alıyorlar, iyi hal indirimleri alıyorlar. E, tecavüzcüler yine aynı şekilde e, işte kolluk diye, güvenlik görevlisi diye ya da farklı şekilde e, kollanıyorlar ve bunlar böyle oldukça da ne kadın cinayetlerinin sonu geliyor ne de kadına yönelik tecavüzler ya da kadına yönelik şiddetin bu ülkede sonu gelmiyor. Ama tabii ki bizler kadınlar olarak bunu kabul etmiyoruz. Birçok sefa söyledik, şimdi de söylüyoruz. Bunlara geçit vermeyeceğiz. Kadın katillerine, kadınlara tecavüz edenlere asla geçit vermeyeceğiz ve bunun karşısında olacağız. Ezgi Mola'nın yanındayız. Ezgi Mola doğru olanı yapmıştır. Biz de katile katil, tecavüzcüye tecavüzcü denir. Ve bu insanları da farklı bir isimlerle adlandırmak elbette ki doğru değildir. Sistemin de yargının da bunu yapması gerekiyor. Burada yargılanacak olan kişi Ezgi Mola değil, Musa Orhan'ın tutuklanarak, tutuklu bir şekilde yargılanması gerekiyor ama dün önceki gün tekrar davası görüldü ve yine tutuklama talebi reddedildi. Artık yargının gerçekten kadınları koruyan bir yerden ya da iktidarı bu ülkeyi yönetenlerin, iktidar sahiplerinin kadınları koruyan, kollayan bir yerden tavır almaları gerekiyor. Ezgi Mola'nın yanındayız. Musa Orhan bir tecavüzcüdür.
Aslında şu süreçte bunun gibi tabii Ezgi Mola'nın biraz daha ünlü olmasından kaynaklı ses duyurma ve destek olma potansiyeli daha fazla artan bir süreç oldu. Olması gerektiği gibi, ancak normal şartlarda bölgesel olarak ve bu anlamda cinsel saldırı, istismar, bu tarz durumlarda ses çıkaran kadınlara yönelik aslında bir bastırma politikasıydı. Dersim bölgesinde biz bu durumu zaten çok fazlasıyla yaşadığımız konulardan bir tanesi. Bu tamamıyla sistematik olarak kadın gücünün, kadın örgütlülüğünün bir şekilde bastırmaya yönelik bir politika, korkutarak bir politika üretme çabasıdır. Ama biz kadınlar hiçbir zaman bu sürecin, bu bastırma politikasının hiçbir zaman etkisinde kalmayıp bölgede yaşayan, Türkiye gündeminde cinsel saldırı, istismar, destek ve dayanışma içerisinde bulunmak isteyen kadınlara her zaman ses olmaya çalıştık.
Şu süreçte aslında çok yabancısı da değiliz. Hani o açıdan da e, bizleri çok şaşırtan bir durum değil. Ama özelinde Ezgi Mola'nın e, bu yapılan hukuksuzca adalet işleyişine karşı vermiş olduğu tepki e, haklı ve yerinde bir tepkiydi. O yüzden biz kadınlar olarak da e, Dersim bölgesinde yaşayan kadınlar olarak da bu meselenin e, destekleyicisi ve Ezgi Mola'nın yanında olduğumuzu bilmesini isteriz. E, bu sadece bir başlangıç. E, bu başlangıca e, hep beraber güçlü bir şekilde ses olup, güçlü bir örgütlülük yaratıp e, bu yasaların hukuksuzca işleyişine karşı e, sert bir duruş sergilemek önemli bir adım olacaktır.
Her şeyden önce e, alıkonulmuş bir kadın var ve sonrasında e, intihar etmiş ve yaşamını yitirmiş bir e, kadın var. E, tabii ki e, tecavüzcü şu anda e, serbest bir şekilde dolaşıyor, e, yargılanmıyor. Bunun üzerine neymiş? E, hakaret edilmiş. E ama ne denebilir ki? Tecavüzcüye tecavüzcü denir, katile katil denir. Yani kadın nasıl bir e, tabir kullansın ki buna? Yani bunun hakaret sayılması gerçekten absürt, e, kabul edilir bir şey değil. E, sistem veya devlet e, bu tarz şeyleri koruduğu müddetçe, yani atıyorum kadın ölümlerini, tecavüzleri, e, şiddeti koruduğu müddetçe e, bu olaylar daha da artacaktır yani. E, bu olayların üstünü kapattıkça kadınlar daha fazla şiddete uğrayacak, daha fazla e, tecavüze uğrayacak yani. E, haliyle katile katil denir, tecavüzcüye tecavüzcü denir. Ee, biz her şekilde Ezgi Mola'nın yanındayız. Yani Ezgi Mola her şeyden önce doğruları konuşmuş. Ee, şu anda yapılmak istenen şey ise e, konuşmanın, yani konuşan kişilerin e, önüne geçmek, insanları susturmak, kadınları susturmak. Ama biz kadınlar da konuşmaya devam edeceğiz.